Merhaba arkadaşlar, burası Kuzey Yıldızı ilk başladığı yerlerden birisi. Şu an oraya gireceğiz sizlerle. Bu, burası Giresun. Çok güzel bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim.
Denizi. Baksana.
Deniz çok güzel gözüküyor buradan. Gemiler falan var. Restoran burası. İlerliyoruz.
Çok beğendim falan. Baksana havalı.
Bugün buraya ilk defa geldim. Çok beğendim.
Manzara.
Biraz daha yaklaşıyoruz. Limana çıkacağız. Limanda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, limana geldik. Suyun rengi çok güzel. Çok bayılıyorum. Burası Kuzey Yıldızı'nın şurada evlenme teklif ettiği yer. Kuzey'in. Şurada şu Şule gelmişti. Koşuyoruz. Devam ediyoruz. Nerede balık falan tutuluyor limanda. Ama o videoda, yani o Kuzey Yıldızı'nın attığı videoda e, boşaltılmıştı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like, bildirimleri açmayı unutmayın. Güzel şey satılıyor burada. Devam ediyoruz. Normal sıradan yürüyoruz. Uçuyorum gözüküyor. Aşağıdan çıkıyor. Yer var. Böyle bir yer. Burada da aynı şekilde çıkma yerleri var. İlerliyoruz. Manzarası da müthiş. Şuralarda kafe falan var. Cami var. Hep bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak her şey var. Devam ediyoruz.
Abone ve bildirimleri ve like atmayı unutmayın. Devam. Oyuncak bile satılıyor. Bugün Giresun'dayız. Bir dahaki zamanlarda başka yerlerde olabiliriz. Ordu merkeze indiğimde falan bir sürü şeyler çekebilirim. Kuzey Yıldızı'yla falan karşılaşırsam devam. Ve kocaman bir Türk bayrağı var. Gerçekten büyütmedim. İlerliyorum. Nerede saklambaç falan var. Yakalambaç oynayan çocuklar var. Balıkçı var. Hmm, çok güzel gözüküyor. Normalden de fotoğrafını almak istiyorum. Devam. Çocuklar yakalamaca falan oynuyor. Bayrak çok büyük, çok hoşuma gidiyor. Bazen burayı ta tepesine kadar çıkmayı hayallerimde var. Burada karşımızda yol falan var. Böyle bir yer. Seviyorum burayı. Şurada kocaman bir yerde. Tam olduğum yerde e, Kuzey evlenme teklif etmiş. Güzel, çok hoşlandığım bir yer burası benim. Daha önce gelmedim ama <laughs> genelde hoşlanıyorum diyorum. Yani böyle geçiyor hayatım. Geziyorum, eğleniyorum. Maske takıyorum. Hiç sevmediğim şeyler oluyor. Manzarası falan da çok iyi. Benim kendi evimden de manzarası çok güzel. Burada biraz dinleneceğim ayağım. Kendi hayatım böyle geçiyor benim. Su, her şey çok güzel. Kanalımızın sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız abone, like, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.